Başlık, Aklın Yitirilmiş Yankıları. Pas, demir dövme kapıdan geçerken botlarımın altında gıcırdadı. Crestwood Akıl Hastanesi, zaman ve yıkımla oyulmuş, gri taştan bir yığın olarak önümde yükseliyordu. Boş pencereler, her hareketimi izliyor gibi görünen karanlık yuvalardı, sanki binanın kendisi izinsiz girişimin farkındaydı. Elbette hikayeleri duymuştum. Gözü kara gençler ve amatör hayalet avcıları arasında dolaşan şehirEfsaneleri. Eski hastaların ruhlarının, delilik ve ıstırabın sonsuz bir döngüsünde sıkışıp kalmış halde hala koridorlarda dolaştığı söyleniyordu. Garip sesler, gelip geçici görüntüler, kan donduran fısıltılar. Hepsi Crestwood'un lanetli bir yer efsanesine katkıda bulunuyordu. Ama ben bir inanan değildim. Şüpheci, gerçeği arayan bir gazeteciydim. Kariyerimi fırlatacak, etkileyici bir hikayeye ihtiyacım vardı. Ve Crestwood, gizem ve karanlık aurasıyla, onu bulmak için mükemmel bir yer gibi görünüyordu. Sessizlik boğucuydu, sadece kırık pencerelerden sızan rüzgarın iniltisiyle kesiliyordu. Hava bayat bir kokuyla doluydu, nem, toz ve başka bir şeyin mide bulandırıcı bir karışımı. Bana dezenfeksiyonu ve çürüyen eti hatırlatan bir şey. Fenerim ana lobide ilerlerken karanlığı yırttı. Zarif bir resepsiyon bankosunun kalıntıları, görünmez bir güç tarafından parçalanmış gibi yere saçılmıştı. Duvarlarda, bir zamanlar neşeli duvar resimlerinin solmuş kalıntıları hala görülebiliyordu. Şimdi grafiti ve nem lekeleriyle çirkinleştirilmişti. Koridorların labirentine doğru ilerlerken sıcaklık önemli ölçüde düştü. Omurgamdan aşağı bir ürperti indi ve izlendiğim hissi yoğunlaştı. Her gölge hareket ediyor, rüzgarın her fısıltısı uzak bir ses gibi geliyordu. Odalardan birinde, uçlarına yıpranmış deri kayışlar takılı paslı demir bir yatak buldum. Duvara, kanla bir cümle yazılmıştı ki bu da kanımı dondurdu, yalnız değiliz. Merak ve korkunun bir karışımıyla hareket ederek keşfetmeye devam ettim. Duvarları çizilmiş dolgulu hücreler, tıbbi işkence aletleriyle dolu terapi odaları ve ters çevrilmiş bir sunağı olan saygısız bir şapel buldum. Her yer acı ve umutsuzluğun bir hikayesini anlatıyordu. Aniden bir ses duydum. Binanın derinliklerinden geliyor gibi görünen zayıf bir ağıt. Duruldum, nefesimi tuttum, kaynağını ayırt etmeye çalıştım. Ağıt tekrarlandı, bu sefer daha yüksek, daha net. Çaresizlik ve acıyla dolu kadın sesiydi. Sesi takip ettim, karanlık ve dar bir koridora doğru ilerledim. Ağıt beni paslı küçük bir gözetleme deliği olan çelik bir kapıya götürdü. Dikkatle, gözetleme deliğini temizledim ve içinden baktım. Öte tarafta gördüğüm şey beni nefessiz bıraktı. Hücrenin içinde, bir kadın yerde oturmuş, hafifçe ileri geri sallanıyordu. Saçları uzun ve karmakarışık, yüzü bitkin ve çökük gözleri sonsuz bir üzüntüyle doluydu.
Kan ve kirle lekelenmiş beyaz bir gecelik giyiyordu. Gözetleme deliğinden beni izledi ve dudaklarında hastalıklı bir gülümseme belirdi. Sonunda, beni görebilecek biri, diye fısıldadı, boğuk ve titrek bir sesle. Çok uzun zamandır bekliyordum. Buradan kaçmak için yardıma ihtiyacım var. Kalbim göğsümde hızla çarpıyordu. Uzaklaşmam gerektiğini, gördüğüm şeyin gerçek olmadığını biliyordum. Ama sesindeki yalvarma o kadar ikna edici, o kadar yürek burkucuydu ki, ona acımaktan kendimi alamadım. "Sen kimsin?" diye sordum, sesim sadece bir fısıltıydı. "Benim adım Eliza," diye cevapladı. "Ve uzun yıllardır buraya hapsoldum. Beni buraya kilitlediler, bana işkence ettiler, aklımı çaldılar. Ama şimdi sen kaçmama yardım edebilirsin." "Kaçmak mı? Nereden?" diye sordum, tehlikeli bir bölgeye girdiğimi hissederek. "Onlardan," dedi Eliza, sesi korkuyla dolu. "Gölgeden. Doktorlardan. Bu yerde pusuda bekleyen şeytanlardan." Sessiz kaldım, duyduğumu işlemeye çalıştım. Delilikti, biliyordum. Ama akıl hastanesinin baskıcı atmosferi, ölümün ve umutsuzluğun hissedilir varlığı beni etkiliyordu. "Nasıl yardım edebilirim?" diye sordum sonunda, kelimelerimin başka biri tarafından telaffuz edildiğini hissederek. Eliza gülümsedi, neşe değil, daha çok bir zafer hissi veren bir gülümseme. "Çok basit," dedi. "Sadece kapıyı açman gerekiyor." Bir an tereddüt ettim. Bunun bir tuzak olduğunu, o kapıyı açmanın korkunç bir hata olacağını biliyordum. Ama Eliza'nın yalvaran bakışları, onu acılarından kurtarma vaadi beni harekete geçirdi. Cebimde anahtarı aradım, kilide soktum ve çevirdim. Kapı metalik bir gıcırtıyla açıldı ve Eliza'nın bitkin figürünü ortaya çıkardı. "Teşekkürler," dedi, sesi şimdi tüyler ürpertici bir neşeyle dolu. "Beni serbest bıraktığın için teşekkürler." Bana doğru bir adım attı ve sonra onu gördüm. Arkasında, hücrenin karanlığında, başka figürler görebiliyordum. Şekilsiz gölgeler, parlayan gözler, delilikle bozulmuş yüzler. Onlar, Crestwood'un kayıp ruhları, diğer hastalardı. Hatayı çok geç fark ettim. İçinde pusuda bekleyen yaratıkları serbest bırakarak cehennemin kapısını açmıştım. Eliza üzerime atladı, kemikli elleri boynuma yapıştı. Tırnakları etime battı ve hayatımın benden kayıp gittiğini hissettim. "Birlikte kaçalım," diye fısıldadı kulağıma, nefesi ölüm ve delilik kokuyordu. Ve sonra karanlık beni tamamen sardı. Crestwood Akıl Hastanesi'nden asla çıkmadım. Hikayem yarım kaldı, gerçeği arayışım benim felaketim oldu. Şimdi koridorlarında dolaşan, delilik ve ıstırabın sonsuz bir döngüsünde sıkışıp kalmış hayaletlerden biriyim. Ve eğer bir gün Crestwood'a yakınsanız, dikkatlice dinleyin.
Belki sesimi duyarsınız, benden kaçmama yardım etmenizi yalvarırım. Ama unutmayın. Bazen özgürlüğün bedeli çok yüksek olur.